Çok iyi gittiğini söylediği arka arkaya elenmesinden sonra yarışmacıların Kenan Işık'a taktığı lakap nedir? A. Yufka yürekli, B. Fedakar, C. Karizmatik, D. Şom ağızlı.
D. Şom ağızlı son kararım. Özür dilerim ama. <laughs>
Evet. Bu tarz soruların günün birinde gelip beni bulacağını tahmin ediyordum zaten. Ve buldu. Bilmiyorum ne yaparım artık soruları hazırlayanları. Öyle bir şey var ama.
Ee, aslında ben de televizyondan izlerken birazcık öyle hissediyordum.
Ar Değil mi?
<laughs> Evet.
Tam ben böyle ne iyi gidiyorsunuz? Üç jokeriniz var, dört jokeriniz var derken bir soru geliyor ve demeyeyim en iyisi.
<laughs> Olsun.
Dördüncü soruya geldik. Her yerde her zaman kullanılmaması gereken söz ve deyimlerden oluşan özel dile ne adı verilir? A. Mecaz, B. Argo, C. Ahkam, D. Deyim.
A. Mecaz son kararım. Evet. Hızlı düşünmenin veya şeyin.
Hayır. Tam benim şom ağızlığım üzerine
<laughs> Çok
bir şey demedim ama. Demedim ama yine de şom ağızlık lafı geçtiği için olsa gerek. Talihsizsiniz hakikaten. Ayça.
olsun. Sizinle yarışmak çok güzeldi.
Yapacak bir şey yok. Çok teşekkür ediyorum efendim. Buyurun. Okay Albayrak sıradaki yarışmacı.